İçinde bulunduğumuz deprem haftası gözleri bir kez daha yer altından gelen tehlikeye çevirdi. Dünyanın en aktif deprem kuşakları üzerinde yer alan ülkemizde geçmişte birçok yıkıcı deprem meydana geldi. Gelecekte de birçok yıkıcı depremle karşılaşma riskimiz oldukça yüksek. Türkiye son 100 yılda 193 adet yıkıcı depreme tanıklık etti. Bu depremlerde yaklaşık 100 bin vatandaş hayatını kaybederken 495 bin bina yıkıldı. Türkiye'nin şahit olduğu yıkıcı depremler arasında en fazla can kaybının yaşandığı deprem 1939 Erzincan depremi. Türkiye'nin hafızasında büyük izler bırakan yakın geçmişte yaşanan iki büyük depremse 1999 Marmara ve 2011 Van depremleri. Birçok acı tabloya tanıklık eden ülkemiz yeni bir depreme ne kadar hazır? Alınan önlemler yeterli mi? Olası bir depreme yönelik bir önlem alıyor musunuz?
Evet, alıyoruz.
Deprem çantanız var mı?
Var.
Sigortanız var mı?
Var.
Türkiye'nin deprem dedesinden öğrendikleri hala birçoklarının aklında.
Deprem babanın, dedenin bize tavsiye ettiği şeyler var, önlemler var. Yani deprem çantası içinde.
Depreme hazırlıklı olanlar yanında olası bir depreme karşı önlem almayanlar da hayli fazla.
Çantamız yok ama ev güçlendirme açısından öyle bir önlem aldık ama onun dışında bir önlemimiz yok.
Deprem olması ihtimaline karşı bir aldığınız önlem var mı?
Yok.
Deprem çantanız?
Yok. Yani sizden duydum. Ne olması gerekiyor?
Yani mesela içinde su, bozuk para, yeterli miktarda para, bisküvit gibi işte yara bandı tarzı şeyler olması gerekiyor.
Aklımıza gelmiyor.
Peki eviniz depreme dayanıklı mı? Bunu araştırdınız mı?
Şey var. Hani deprem sigortası falan yapıldı. Yeni
Getirilen yasal düzenlemelere rağmen halkın önemli bir kısmı hala deprem riskini göz ardı ediyor. Olası bir depreme karşı zorunlu deprem sigortasını yaptırmayı ve gerekli önlemleri almayı ihmal etmeyin.